Kıymetli dostlar merhaba. Hacı Fettah Mezarlığı'nın doğu girişinden girince hemen az ileride Muhammed Bahaeddin Efendi'nin türbesi var. Burayı size tanıtıp kendisi hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Muhammed Bahaeddin Efendi Bozkır'da doğdu. Babası Şeyh Muhammed Kutsi Efendi yani Memiş Efendi. Soyunun Hazreti Peygamber'e dayandığı söyleniliyor. Bahaeddin Efendi ve nesline Şeyhoğlu ve torunu oldukları için Şehzade lakabını vermişler. Eğitimini babasının yanında alan Bahaeddin Efendi daha sonra 1852-1862 yılları arasında öğrenci okutmaya başladı, okuttu. Konya Valisi'nin ve Konya Valisi tarafından yaptırılan medresenin müderrisi olan Himmet Efendi'nin vefatı üzerine 1862 yılında bu medreseye Muhammed Bahaeddin Efendi getirildi. Paşa Dairesi de denilen medresede akaid ve tefsir gibi çeşitli ilimleri okuttu. Yetiştirdiği öğrenciler arasında Hacı Veyiszade Mustafa Efendi de vardır. İplikçi Camii imamlığı ve Nakşi Halidi tarikatının şeyhliğini yapan Bahaeddin Efendi <clears throat> Konya'da kısa zamanda sevilen birisi oldu. O dönemde Padişah II. Abdülhamid'in de özel ilgisine mazhar oldu. Babası gibi İslami ölçülere saygılı bir tasavvuf anlayışını benimsedi. Zeynel Abidin Efendi, Fahrettin Kulu, Rıfat Efendi, Hasan Kutsi Efendi gibi daha birçokları onun halifelerindendir. Bahaeddin Efendi müsbet ilimlerle beraber akli ilimlerin bir arada okutulmasını tavsiye ederdi. Islahı Medaris'in fikri temelleri bu zat devrinde atıldı. Konya uleması arasında da büyük bir saygınlığa sahipti. Kendisi Kütüb-ü Sitte hafızıydı. Hadis ilmini babası Muhammed Kutsi Efendi ve Kadınhanlı Ahmet Kutsi Efendi'den okumuştur. 1906'da vefatından sonra Hacı Veyiszade mezarlığına yani buraya defnedildi. Herkesin dilinde olan Tembihül Gafilin gibi bazı eserlerini Arapça olarak yazmıştır. Birçok eser vermiştir. Allah rahmet eylesin. Bir Fatiha buyurun siz de. El Fatiha. Allah razı olsun. Süper oldu. Şu yazıları da çekelim.